Arkadaşlar merhaba. Kerem'in Roblox karakteriyle birlikte bir de bütün Doors canavarları ile birlikte bir oyun oynayacağız. Oyunlar oynayacağız. Kerem'in Roblox karakteri. Bugün Kerem bana verdi okul. Arkadaşlar biz okulda Kerem bana bunları verdi. Bir günlük sende kalsın, belki video çekersin dedi. Ben de çekeyim dedim zaten. Bakın bu kim? Bu Kerem. Bu kim? Bu Sek. Bu kim? Bu figür. Bu kim? Bu Trollface. Trollface bu arada gerçek Doors'ta yok. Hatta arkasına bakın. Bu canavar normal Doors'ta yoktur. Doors RP'de komik olsun diye yapılmıştır. Bunu Kerem yazdı arkadaşlar. Ben yarın yine vereceğim ona. Bu da Jack. Jack. Bakın. Jack ise 20 dolapta bir gelir. Ondan kaçmayız ve sadece bizi korkutur. Bu da Dup. Dup. Sahte kapılara gidersek bizi ısırır. Ondan kaçmak için gerçek kapılara girilir. Evet. Bu bende bir iki kere yaşanmıştı. Sıra Ambush'ta. Ambush. Ambush ışıklar yanıp sönünce gelir. Ondan kaçmak için dolaplara birkaç kez girip çıkmak gerekir. Evet arkadaşlar. Bu da böyle Rush. Başka kim var? Onları da size göstereyim. Rush. Şimdi ışıklar yanıp sönünce gelir. Ondan saklanmak için dolaplara girilmek gerekir. Bu çok kolay. Önceden ben çok ölürdüm ama artık ölmüyorum. Ama arada böyle ölebilirim. Bazen tabletim çok kasıyor. O zaman ölebilirim belki. Dolap bulamayınca bir de. Bunu da Kerem'e çizmiştim şu ikisini. Ay ikizler. O bu benim ikizim. Aa. Aa. Aa, bu benim ikizim. <laughs> Kerem bak. Bu Kerem'in figürü, bu da benim figürüm. Sizce hangisi iyi? <laughs> Bu daha canlı gösteriyor. Çünkü daha iyi boyamışım bunu. Bunu biraz daha şey yapmışım. Bu normal Sek. Bu da yani bu Kerem'in Sek'i. Bu da benim Sek'im. Hangisi sizce? Şöyle bakın. Şöyle koyayım size. Heh. Hangisi sizce? Bence bu. Çünkü bakın daha canlı. Bunun Kerem'inkisini çizdiğim ise biraz daha iyi. Belki bunları Kerem'e veririm ya da onun için çizerim. Hayır Melis, bize verme lütfen. Her şeyi Kerem'e verme. Bu sefer bizde kal lütfen. Ya bilmiyorum, belki düşünürüm. Kerem bu videoyu izliyorsa belki onun için çizerim yani.
Yani Melis bizi bırakma, verme. Kerem'e verme falan. Tabii Kerem de bize iyi bakar ama ben Kerem'e... İşte ben Melis ablayla kalmak istiyorum. Ben Melis'e alışkınım. Tabii sen Kerem'e de alışırsın da. Ama seni çok özlerim. Tamam tamam. Dur belki bir düşünürüm bakalım ki. Kerem sen de sevgili figürü üzmek istemezsin değil mi? Yani. Evet bu da Kerem'in şeyleri. Bunlar videoda pek olmasınlar. Yani arada bir olurlar tabii. Evet. Şimdi bir oyun oynayacaktık değil mi? O zaman başlayalım. Normalde bu oyunu Kerem oynayacak. Şimdi şu an asansörde burada 5 saniye var burada. Şimdi başlayalım. Burada Kerem niye konuşmuyor? Söyleyeyim sizlere. Çünkü Kerem burada değil ve konuşamaz. O yüzden şimdi kendi kendine oynuyor. Şimdi buradan çekmecelere bakacak. Anahtarı alacak. Açsın kapıyı. Dur ben yardım edeyim. Tamam. Git bakalım. Kapıyı da açalım. Evet. Tamam. Evet. Çık çık. Ha, ışıklar yanıp söndü Kerem. Dolaba gir çabuk. Rush gel. Böyle arkadaşlar giriyor böyle. Siz de böyle bir şekilde yapabilirsiniz. Evet. Rush. Gel bakalım. Çık Kerem çık. Aferin. Evet devam ediyoruz. Aç bakalım buradan çakmak çıktı. Alıyor. Diyelim ki alıyor arkadaşlar. Açalım kapımızı. Kerem şu an 2 tane dolap var. Girecek şimdi. Bazen bunu yapmaktan çok zorlanmıştım. O yüzden biraz saçma olabilir. Bunu da şimdi Kerem gidiyor. Ve Kerem şimdi koşturacak. Başlıyoruz. Koş Kerem koş. Şimdi eğilecek buradan. Burası biraz zor. Evet. Evet.
Evet, Kerem figüre geldi. Burası biraz kısalttım. <laughs> Hı-hı. Evet. Sekten sonra figüre geldi hemen. Çünkü çok yorulmuştum arkadaşlar. O yüzden biraz kısaltı kısaltı yaptım. Hadi bakalım. Şimdi bu kütüphanenin içinde kitaplar var. Kitapları bul bakalım Kerem. İçine gireceksin, bulacaksın. <laughs> Ama figür geliyor. Evet bak Kerem bak. Evet arkadaşlar, Kerem şimdi bütün kitapları buldu. Kağıt da elinde. Şimdi şifreyi çözecek. Tamam ya şimdi Kerem şifreyi. Kafadan yapacağım. 9 1 8 2 3. Bu arada Kerem bir tane videosunda böyle bir şifre vardı. Orada ben de vardım. <laughs> Neyse, aç kapıyı Kerem. <laughs> Bay bay figür. Burada şey düşünün arkadaşlar. Elgobin düşünün. Çünkü ben Elgobin'i çok çizemedim. Burada Elgobin olduğunu düşünün. Tamam mı? Tamam mı? Tamam mı Kerem? Heh. Evet. Burada fener, Crucifix ve vitamin var. Hangisini alacaksın bakalım? Bunu, vitamini alacaksın. Ve bir tane de Crucifix mi alacaksın? Ha, evet diyor. Tamam, al bakalım bunları. Evet, bağış yapmayı da unutma Kerem. Bağış yapmak <laughs> neresi ki? Diyelim şurada bağış yaptığını düşün. Orayı unutmuşum da. Yap Kerem. Bütün parası bitti Kerem'in parası pardon. <laughs> Arkadaşlar bu arada bir şey söylemek istiyorum. <clears throat> Kerem birazdan Halt'a gelecek. Şurada Halt var. Halt'a gelecek birazdan. Burada aslında ben bütün Doors canavarlarını çizmiştim. Ama sanırım bazıları tüm hepsini alamadık sanırım. Bu Doors karakterlerinin. Normal Screech'le Halt da vardı. Maalesef Halt yok. Ama Halt gelebilir değil mi? Evet diyor. Tamam. Devam edelim. Bunları da al Kerem. Evet Kerem. Halt'a geliyor şu an. Halt gel. Güldüm. Kerem. <laughs> Evet. Evet.
Kerem, benim crucifix'im yok. Senin var. Hı? Tut şimdi halta. Bak gitti, gördün mü? Evet arkadaşlar, bu kadardı. <laughs> Bundan sonrası da yok. İnşallah beğenmişsinizdir, pardon. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Daha fazla abonelerim gelirse daha güzel videolar çekerim ve umarım beğenirsiniz. Görüşürüz. Videonun kapanışını yapacağım.